Merhaba Ayça.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizinle ala-, sizinle birlikte kötülükle alakalı konuşacağız.
Hı hı.
Aslında biliyorsunuz bu başlığı seçmemiz daha bebek çetesi zamanına dayanıyordu. O zamandan beri bu konuyu konuşalım istiyorduk.
Hı hı hı.
Son zamanlarda da bu Bolu'yla alakalı, yangınla alakalı yeni gelişmeler oldu. Tatsız haberlerle karşılaştık.
Hı hı.
E, o yüzden tekrardan bu konuyu sizinle birlikte konuşmak çok istedim.
Hı hı. Zor bir konu ama yani sanırım da konuşulması gereken konulardan bir tanesi.
E, Evet, asıl bence şu an gündemi, yani gündemde yer alması gereken konulardan birisi olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Ee, sizce bu bebek çetesi, bu Bolu'da, e, bu konuda rol oynayan insanlar, bu yangında parmağı olan insanlar diyeyim. Çünkü bence mesuliyetleri var bu olayda. Kötülük değil mi sizce bu insanların yaptıkları?
Temelden yine başlamamız gerekecek. Yani iyi ve kötüyü dolayısıyla en başta biraz tanımlamak gerekecek. Yani bir şeyi kötü demek için neye ihtiyacımız var? Bir iyi kötü kavramı bu zıtlık içinde nasıl anlamalıyız? Kötülüğü nasıl anlamalıyız? Çünkü kötü, kötülük, hatta kötücüllük de ekleyebiliriz bir başka kavram. Bunları nasıl anlamalıyız? İkincisi, pratikte bunların bir değeri var mı? Yani biz toplumu böyle incelediğimizde ya da çözümlemeye çalıştığımız ya da bireyi gerçekten bir fayda sağlıyor mu? Şimdi bence şey diyelim, hani en başta bir gerçekten asgari düzeyde bir şeyin kötü olması için ne olması lazım? Yani onu mesela tartışalım. Ya bir şey iyi diyoruz, bir şey de kötü diyoruz değil mi? Yani kötü dediğimiz şey ne? Gerçekten evrensel, uzlaşabileceğimiz, tüm dünyanın uzlaşabileceği bir şey var mı? Yoksa tüm dünyanın uzlaşacağı tek şey iki tane kategori mi? Yani herkesin bir iyisi bir de kötüsü olması mı? Ama içerikleri farklı mı? Mesela kötülükten ne anlıyorsun Ayça gerçekten? Bir şeyi olmazsa olmaz özellikleri var mı? Yani
Hocam ben şöyle anlıyorum kötülükten.
Hı.
Sonuçlarının zarar vereceğini ya da bir tahribata yol açacağını bildiği halde yine de o işi, o durumu, o davranışı yapmak. Bu bana kötü geliyor. O niyette bulunarak ve sonuçlarını bilerek, farkındalığı yüksek bir şekilde bunu yapmak.
Hı.
Bu gerçekten en top noktasındaki kötülük olarak geliyor bana.
Bir şeyden kötülük olarak bahsetmemiz için bir canlının, değil mi? Ondan acı duyması, ıstırap duyması zorunlu olarak lazımmış gibi görünüyor.
Evet hocam, sanırım benim için böyle.
Tamam. Bir, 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 bu özelliği o zaman koyalım. Başka? Senin yine saptamanda belirttiğin niyet, özgür irade ile, değil mi, karar veren niyetli bir varlığa ihtiyaç var. Yani işin ucunda niyet olması, özgür irade olması lazım. İşin ucunda ondan etkilenebilecek bir canlı olması lazım. Bu arada Ahmet de aramızda, kendisi bizden başka bir disiplinden Farklı bir disiplinden geliyor. Onun da sorularının çok kıymetli olduğunu, çünkü biz bazen bir disiplin içinde gömülüyken sınırlandırabiliyor disiplin kendisi de. Özgürce bir bakış açısı sunabilir. Ahmet, sen ne söylemek istersin?
O zaman kötülüğü veya iyiliği canlılara atfettik burada. Sadece onlar için olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Ancak e, geçtiğimiz aylarda çok fazla okumadım. Yine de başlıklarını gördüğüm birkaç yazı vardı. Bunlardan birisi e, yapay zekanın e, özellikle genç beyinleri çok kötü sonuçlara itebildiğine dair birkaç araştırma vardı. Tabii ki şu anda aktif bir şekilde kullanılan e, dil modelleri çoğu zaman bunları e, bizim kural setlerimizde limitliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde bir çıktı vermiyor. Ancak e, geliştiği dönemde birkaç araştırma sanırsam bunu görmüş. Yani bu kötü sonuçlar işte kendine zarar verme, işte birine zarar verme tarzı eğilimlere yönlendirdiğini söylüyorlar. Ki bu bir yapay zeka, bir canlı değil. O da mı kötü?
Yani kötü olması için biraz önceki zorunlu koşullara dönersek bir özgür iradeye sahip olması gerekiyor. Niyetli bir varlık olması gerekiyor. Şu anki dil modelleri için henüz bunu söyleyemiyoruz. Yani değil mi? İnsan benzeri bir zeka üretebildiğimizi henüz düşünmüyoruz. Dolayısıyla burada kötü diyemeyiz. Yani bir otomat kötü olabilir mi? Hesap makinesi kötü olabilir mi?
Tam olarak oradayız. Sonuç kötü bence. Çünkü kendine zarar vermeye yönlendirmiş birkaç sonuçta.
Bir, bir otomat bir canlının niyetini değiştirebilir ama otomatın kendisi kötü olabilir mi? Orada can, yani kötülük diye bir şeyden bahsedeceksek sanırım orada özgür iradeye ihtiyaç var. Dolayısıyla niyete, sorumluluğa sahip bir canlıya ihtiyacımız var. Evet, teknolojinin son araştırmalar var işte internette bazı uygulamaların, işte sosyal medyanın belli tarzda kullanımının kötülük ya da işte suç, adli kriminal olayları arttırabildiğine dair çalışmalar mevcut. Ama orada bir şey, nedensel ilişkiden bahsediyoruz. Yani teknolojinin kendisinin bir zeka taşıdığından bahsetmiyoruz. Bu bakımdan ben değerlendiriyorum en azından. Ha, ne zaman ki Ahmet sen şey dersin, abi tamam hani <laughs> gerçekten e, insana eş bir zeka oluştu, bir zihin oluştu, özgür iradesi var. O zaman cidden kötü olabilir. Bence de bizden çok daha kötü olabilir. Yani en azından bu potansiyeli sahip olur.
E, hocam belki ben şeye de değinmek isterim bu olayı. Çünkü çok irade üzerinde durduk burada.
Hı hı.
Peki mesela böyle kendi, yani bireysel olarak irademiz var. Evet, karar verebiliyoruz, niyetimize bakabiliyoruz, farkındalıkla hareket edebiliyoruz.
Hı. Hı hı.
Ama yine de toplumdaki e, o sürü psikolojisinden etkilenebilme olasılığımız hakkında ne düşünüyorsunuz? Özellikle kötülük anlamında. Yani farkında olmadan yine de O yapılan hareketi kötü sonuçlar doğursa bile toplum yapıyor diye meşrulaştırabilir miyiz?
Hı hı.
Mesela yine aynı, eee, şey üzerinden gideceğim. Bu son olay üzerinden gideceğim.
Hı hı.
Bolu'da bu yangından sonra insanlar ertesi günü orada hani hala enkazın kalıntıları var. İnsanlar işte yakınlarını teşhis etmeye çalışıyorlar. Orada bir, e, diğer, e, tatiline devam eden diğer binadakiler işte kayağa devam ediyorlar mesela. Belki de bunu bireysel olarak yapmayacak olan insanlar, yani neyse zaten diğer insanlar yapıyor diye de yapmış olabilir. Yani bunun yarattığı sonuç çok tahrip edici bir, zedeleyici bir şey olmasa da gözle görülür. İnsanları ruhsal olarak zedelemiş olabilir. Orada insanların aileleri oradaydı. Bundan kötü olarak etkilenmiş olabilirler yapılan davranıştan.
Şimdi bunu nahoş bulabiliriz.
Hı hı.
Yani ben bunu yapmazdım diyebiliriz. Ama cidden burada kötülük aramak sanki biraz abartılı gibi geliyor. Hele böyle bir facianın sonrasında asıl failleri hiç düşünmemişken, onlar hakkında gerçekten kafa yormazken, ki belki de bunu ölçümlemek, hani atılan tweet sayısına baksak mümkün olabilir. Gerçekten atılan tweetler bir, bir sonraki gün kayak yapanlar hakkında daha fazla çıkarsa toplum hakkında da bambaşka bir veri verir. Yani asıl failler ya da asıl kötülük hakkında düşünmekten çok sonrasında nahoş bulunabilecek şeyi yapanlar üzerine düşünüyor olmamız.
Evet.
Bunu belki bizim disiplin de e, açıklamak zorundadır. Hani niye böyle davrandığımız konusunda. Dediğim gibi nahoş bulabiliriz. Ben orada da homojen bir grup olduğunu, homojen bir grup olduğunu sanmıyorum. Yani kimileri ya ben işte şu kadar para verdim, çocuklarımı getirdim. Bir daha da bu bütçeyi karşılama şansım yok. E, hemen iki otel uzakta. E, olan oldu, çocukların farkında değil ki etkilenmesinler diye onları da hiç çaktırmadım. Hani biz hiç tat almayacağız ama çocuklar çok istiyor, izah da edemem. Onlar kaysınlar biz izleyelim demiş bir grup da vardır. Ya da hiç farkında olmayan o gün gelmiş turist bir grup vardır. Bambaşka bir ülkeden gelmiş, özdeşim kurmakta, o acıyı, ıstırabı, e, duygudaşlık düzeyinde hissetmekte, empatik hissetmekte biraz daha dezavantaj yaratır bu. Başka bir milliyetten gelmesi. Belki onlar o gün geldiler ve kayıyorlar. Şimdi bütün bunlar evet yani bize nahoş gelebilir, asla yapmazdım diyebiliriz ki ben de yapmazdım. Sen de sorduğuna göre yapmazdın. Ee, ama kötülük kategorisini almak bana biraz tırnak içinde kötülük olabilir mi diye düşündürüyor.
Belki bu daha kötü geliyor olabilir. Hani bunu direkt kötü olarak etiketlemek belki kötülüktür.
Hı.
Onlara yapılmış. Yani direkt etiketlemek belki böyle gelmiş olabilir.
Hı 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 hı. Ayça bir, bir de bak çokça kötülükten bahsettik ama psikoloji disiplininden düşünelim. Örneğin sen herhangi bir textbook'unda kötülük diye bir kavram gördün mü?
Hayır hocam, hiç görmedim açıkçası.
Niye yok sence?
Belki bununla yani herkeste ya da her toplulukta belli bir kategoriye oturtamayacağımız içindir. Ya da bir çözüme ulaşamadığımız içindir. Yani kötü olarak etiketlemek bize bir sonuca ulaştırmıyordur.
Değil mi? Yani Hem açıklayıcı değeri yok hem de pratikte belki bir karşılığı yok. Ee, ve herkes her gün birilerine kötücülleş, kimi kayak yapanları, değil mi?
Evet.
Daha kötücül algıladı, kimi otel sahibini, kimisi bakanlığı, kimisi belediyeyi. Ama ya bunun için ekstra motivasyonları vardı. Çünkü birilerinin gerçekten bir kötüye ihtiyacı var.
Tabii ki. Tabii ki.
Buna niye ihtiyacımız var? Bence bizim disiplinin sorusu. Bunu algılayan TikTok ve diğer e, algoritmaları da belki işte o biraz önce dedik ki teknoloji daha kötücül hale getirebilir mi bazı şeyleri? Kötülüğün frekansını artırabilir mi? Bu da bence biraz sanki işaret ediyor. E, hem onu tartışalım hem de ya niye bu kadar motivasyonumuz var? Ne sağlıyor? Ya da şeyi düşünün. E, Orta Çağ'da mesela idam, e, filmlerde de geçer ya idam sahneleri. Kamusal alanda idam sehpalı, sehpaları kurulur. Ki gerçi İran'da da hala vinçlerde değil mi? Kamunun görebileceği yerde cezalandırmalar yapılır. Orada bir kalabalık toplanır sabahın köründe, e, hem linçe ortak olur, hem tezahüratla ortak olur, duygudaşlıkla orada olur. İşte bir şeyler fırlatırlar, belki ıstırabını artırmak için talepte bulunurlar cellattan. Buna neden bu kadar ihtiyacı var insanoğlunun? Yani bu, buradaki motivasyon ne? Evet, şey kısmı olabilir. Adalet duygusunun tesis edilmesi bir tatmin yaratıyor olabilir kalabalıklar içinde. Ama sadece bu mu? Yani Twitter'da herhangi bir meselede linçin frekansının bu kadar yüksek olması sadece adalet duygusuyla mı ilgili, başka bir motivasyon da mı var? E, ki buradan yine aynı çerçeveye gireyim. Birisine kötü dediğimizde şunu da diyor olabiliriz. Ben ondan değilim. Birisini insan dışılaştırma. Sen şeytanın yeryüzündeki temsilisin gibi bir şey bu. Sen öyle kötüsün. Ve ben orada çok temiz hissediyorum. Ben ondan değilim. Yani kayak yapanlarla işte onu linç ettiğinizde aslında kendi olumlu doğanızı da asla benle bağdaşmaz. Ben, ben çok, çok iyi bir insanım. Ben asla böyle kötücül bir şey yapmam. Asla kötülük yapmam diyen bir tarafınızı da çok öne çıkarmak istiyor olabilirsiniz. Yani altta yatan belki bilinçaltı bir motivasyon bu da olabilir. Bir, bir ara şey de vardı işte, terörizm kelimesi de biraz önce bahsettiğim mevzu. Yani George Bush dedi ki ya şerrin tarafındasınız, şer ülkelerinin, ya da bizim tarafımızdasınız. Yani dünyada şeytani ülkeler ve şeytani olmayan ülkeler var dedi özetle. Şimdi bu ne kadar dar, ne kadar e, aslında gerçekle bağdaşmayan bir görüş açısıysa, bir değil mi perspektifse aynısı galiba insan için de geçerli. Biz birisine kötü dediğimizde onu anlamak için hiçbir çaba sarf etmeyiz bile. Bebek çetesi örneğin. Evet, yani herhalde bunun yapılanın dünyanın en vahşi şeylerinden birisi olduğu konusunda hepimiz hemfikiriz. Ama biz onları canavarlaştırdığımızda, bu meseleyi sadece kötülükle açıkladığımızda bunun niye olduğunu, bunun arka planını ıskalıyoruz belki de. Yani neoliberal düzende özelleştirilen kimi şeylere bakın.
Devlet kurumlarına bakın. Sağlığın değil mi özelleştirilmesi? Yani sağlığın şirketleşmesi. Şirketler kazanç için kurulmuş varlıklar. Yani bir şirketin en temel, değil mi? En, en, en temel amacı karlılığını sağlamaktır, karlılığını artırmaktır, karını maksimize etmektir. İtfaiyeyi de özelleştirin. Sizce ne olur? İtfaiyeyi özelleştirirseniz muhtemelen yangınlar artar. Özellikle de kontrolün, denetimin, regülasyonların daha az olduğu ülkelerde. Yani biz arka plandaki gerçeği ıskalıyor olabiliriz birisine sadece kötü dediğimizde. Şunu anlarım, şu endişeyi. Ya biz bunları kötü demezsek o zaman oh ne güzel herkes böyle yapıversin. Biz bunları bağışlıyor muyuz? Ya da biz onları anlıyor muyuz? Yani onları anladığımızda sanki onlardan biri olurmuşuz tedirginliği de var. Yok, yani aslında bu ikisi aynı anda olabilir.
Evet.
Hem anlamaya çalışabiliriz, bunun da temel motivasyonu bir daha tekrar etmesindir. Anlarsak çünkü engelleyebiliriz. Yani sağlık sektöründeki kimi o piyasa meselelerini anlarsak bu olayın tekrar etmesini engelleyebiliriz. Yaşlılarda da, değil mi? Normal hasta koşullarında da, çocuklarda da, bebeklerde de. Hem onları anlamaya çalışıp hem tekrar etmemesini sağlayıp hem de cezalandırabiliriz. Yani birisini modern hukukun şeytan ilan etmesine gerek yok birisini cezalandırması için. Hatta cezaları hem anlayıp hem de artırabilirsiniz. Bu gayet mümkün. O yüzden de belki bunun işte e, yeniden düşünülmesi lazım. Evet, dünyada iyilik ve kötülük kategorileri var. Ama biz belki bugünün toplumunda kötülükten ziyade başka kavramlarla açıklamaya, özellikle bizim disiplinimiz çalışsak daha iyi olur gibi. Topluma daha faydalı olurmuşuz gibi düşünebiliriz.